Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Gündem haberleriyle karşınızdayız. Neslihan Atagül ve eşi Kadir Doğulu InStyle dergisinin Şubat sayısı için objektif karşısına geçtiler. İlişkilerinden bahsettiler. Evliliklerinin 6 yılını dolduran birbirinden aslında zıt kutuplar olduğunu belirtmişler. Ve buna rağmen evliliklerini çok başarılı bulmuşlar ve bunun nedenini ise Neslihan Atagül böyle anlatmış. Her uyandığımız günü yeni bir gün olarak kabul etmek bu tazeliği koruyor bence diye yorum yazmış. Ve bizler de onlara mutluluk dileriz. Onların dergiden olan resimleriyle devam ederiz. Şimdilik bizden bu kadar. Hoşça kalın.